Bugünkü konumuz siyasi boğuşmaları, ekonomik olayları veyahut da herhangi bir ünlünün takip etsek, onlar hakkında gün boyu konuşsak, tartışsak, bizlerin eline ne geçiyor, ne gibi kayıplarımız var? Bugün bu konuyu birlikte Risale-i Nur Külliyatı'ndan, AsayıMusa kitabından okuyacağız. Dördüncü mesele, Gençlik Rehberinde izahı var. Bir zaman bana hizmet eden kardeşlerim tarafından sual edildi ki, küreyi arzı hercümerce getiren ve İslam mukadderatıyla alakadar olan, İslam mukadderatıyla alakadar olan ve dehşetli harbi umumiden elli gündür şimdi yedi seneden geçti aynı hal. Parantez içindeki not bin dokuz yüz kırk altı senesine aittir. Hiç sormuyorsun ve merak etmiyorsun. Halbuki bir kısım mütedeyyin ve alim insanlar, dinine düşkün, ibadetine düşkün ve alim insanlar cemaati ve camiyi bırakıp radyo dinlemeye koşuyor. Acaba bundan daha büyük bir hadise mi var veya onunla meşgul olmanın zararı mı var dediler. Acaba bundan daha büyük bir hadise mi var veya onunla meşgul olmanın zararı mı var dediler. Bizler de günümüzde ne yapıyoruz? Yani devletimizin bekası deyip, İslam mukadderatı deyip bazı olayları takip ediyoruz. Bazı haberleri takip ediyoruz. Ve gün boyu bunu konuşuyoruz, bunu tartışıyoruz. Bunda ne oluyor? Cevaben dedim ki, ömür sermayesi pek azdır. İnsan ortalama ne kadar yaşıyor? altmış yetmiş yıl. Bu altmış yetmiş yılın yarısı uyuyarak geçiyor mu? Gitti. altmış yıl desek otuz yıl. E diğer yarısı o da çalışarak gitti. E geriye kaldı on beş yıl. O on beş yılın ne kadarı televizyon izleyerek orada burada geçiyor? İnternette de telefonla uğraşarak. Bak, ha, bak, ömür sermayesi pek azdır. Lüzumlu işler, bak, lüzumlu işler pek çoktur. Peki bu lüzumlu işler nerede var? Bak, birbiri içinde mütedahil daireler gibi. Bak, bu lüzumlu işler nerede? Böyle iç içe, iç içe geçmiş daireler gibi. Her insanın kalp, mide dairesinden ve ceset ve hane dairesinden. Ceset dediği şu bedenimizle ilgili ve hane kendi ev halkı ile ilgili daireden, mahalle ve şehir dairesinden ve vatan ve memleket dairesinden. Bak, vatan ve memleket dairesinden Ve küre-i arz ve nevi beşer dairesinden tut ta zi hayat ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler var. Her bir dairede her bir insanın bir nevi vazifesi bulunabilir. Her insanın her bir dairede bir nevi vazifesi bulunabilir. Kalp dairesinde, mide dairesinde, ceset dairesinde, hane dairesinde, mahalle dairesinde, şehir dairesinde, vatan dairesinde, memleket dairesinde derken her bir insanın her bir dairede bir nevi vazifesi bulunabilir. Fakat en küçük dairede en büyük ve ehemmiyetli ve daimi ve daimi öyle geçici değil ve daimi vazife var. Ve en büyük dairede en küçük, bak en büyük dairede ta dünya dairesinde bak en küçük ve muvakkat, bak ara sıra vazife bulunabilir. Bu kıyas ile küçüklük ve büyüklük makusen mütenasip vazifeler bulunabilir. Yani ters orantılı. Büyük dairede az vazife, küçük dairede çok ve devamlı olan vazife var. Fakat büyük dairenin cazibedarlığı cihetiyle küçük dairedeki lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bırakıp, lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bırakıp. Şimdi insanın en birinci dairesine kalp dairesi. Kalbi mutmain olmayan, kalbi tatmin olmayan, kalbinde huzursuz olan bir insan tüm dünya serveti ona verilse kıymeti var mı? Yok. Annesini babasını sevdiğini kaybeden bir insan, bak kalp dairesi, bak hane dairesinden dolayı etkileniyor. Kendi bedeni rahatsız olan biri, bak ceset dairesi kalp dairesini etkiliyor. Ve ne yapıyor? Diğer şeylerle alakasını kesiyor. Yemesi gidiyor, içmesi gidiyor. Televizyon izlemesi, onu bunu, bak eğlencesi bak. Ha. Önce insan kalp dairesinde mutlu olursa ne yapıyor? Diğer dairelerle de aslında alaka peyda ediyor. Ünsiyet peyda ediyor. Bunun için bak ne dedi? Fakat büyük dairenin ama neyi var? En çok biz kalp dairemizi mutlu etmek lazımken biz gidiyoruz. Cazibedarlığı cihetiyle, büyük dairenin cazibedarlığı cihetiyle küçük dairedeki lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bırakıp lüzumsuz, malayani, böyle boş olan ve afaki işlerle meşgul eder. Afaki işlerle meşgul eder. Yok, dolar kaç para oldu? Euro çıktı mı, düştü mü? Şu siyasetçi ne dedi? Şu ünlü ne yaptı? Bunun arabası kaç para? Şunun şurası ne olmuş?
Böyle geniş dairede ne yapar? Afaki işlerle meşgul eder. Sermaye hayatını, bak sermaye hayatını boş yere imha eder. O kıymettar ömrünü, bak o kıymettar ömrünü kıymetsiz şeylerde öldürür ve bazen bir harp boğuşmasını, bazen bir harp boğuşmasını, bir savaşı, bir operasyonu neyse artık veyahut da bir kavgayı, bir haberi takip eden bir tarafa kalben taraftar olur. Bak, onun zulümlerini hoş görür. Ha, bunlar hak ediyordu der. Bunlara daha çok lazım der. Allah belalarını versin der. Bak, onun zulmünü hoş görür. Zulmüne şerik olur. Bak, zulmüne ortak olur. Birinci noktaya cevap ise evet. Bu cihan harbinden daha büyük bir hadise ve bu zemin yüzündeki hakimiyeti amme davasından daha ehemmiyetli bir dava, herkesin ve bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise ve öyle bir dava açılmış ki, ne gibi bir dava açılmış? Öyle bir dava açılmış ki her adam eğer Alman ve İngiliz kadar kuvveti ve serveti olsa ve aklı da varsa o tek davayı kazanmak için bila tereddüt, tereddütsüz sarf edecek. İşte o dava ise yüz bin meşahiri insaniyenin ve hadsiz nevi beşerin yıldızları ve mürşitlerinin müttefikan böyle devamlı olarak, devamlı olarak, devamlı olarak kainat sahibinin ve mutasarrıfının binler vaat, bak, binler vaat. Her gün beş defa namaza çağırıyor bak. Binler vaat ve ahdlerine istinaden haber verdikleri ve bir kısmı gözleriyle gördükleri şu ki, o dava ne bak, bu kadar kişinin haber verdiği, bu kadar Rabbimizin çağırdığı ne ki? Şu ki herkesin bak, iman mukabilinde ve zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar ile müzeyyen, bak, zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlarla, köşklerle süslenmiş ve baki ve daimi bir tarla, baki ve daimi bir tarla. Şimdi dünyada takip ettiğin boş malayani şeyler sana ne kazandırıyor? Hiçbir şey. Lak lak. Ama ne gibi bir davamız var? Ebedi cenneti kazanmak gibi bir ve daimi olan, dünyayı kazansan geçici gitti. Ama cennet daimi.
Bak zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlarla müzeyyen ve baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış. Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek. İmanı elde etmezse kaybedecek. Namazı kılmazsa kaybedecek. Kur'an'ı bilmezse kaybedecek. Orucu tutmazsa kaybedecek. Sen namaz kılmayı yapma. Oruç tutmayı yapma. yetmiş yaşına gelmişsin, altmış yaşına gelmişsin, otuz yaşına gelmişsin. Kur'an'ı bilme. Bir tane harf gösterdiğimiz acaba bu neydi? H miydi? Kaf mıydı? Kef miydi? Çok küçükken bunları öğrenmiştik ama unutmuşuz de. Bunu öğrenme gayretine girme ama bilmem neredeki ne ne olmuş, o siyasetçi ne demiş, bu ünlü ne yapmış, onu takip et. Ha. Şimdi sen bu davayı kazanabilir misin? Bak, eğer iman vesikasını sağlam elde, sağlam elde etmezse kaybedecek. Ve bu asırda maddiyunluk taunuyla, böyle madde peşinde koşmakla, maddeyi ön plana çıkarılmasıyla çoklar o davasını kaybediyor. İnsanlar maddenin peşine, evin, arabanın, lüksün, telefonun peşine koştukları için ne yapıyorlar? O davayı kaybediyor. Hatta bir ehli keşif ve tahkik bir yerde kırk vefiyattan, kırk tane ölmeden yalnız birkaç tanesi kazandığını sekeratta müşahede etmiş. Ötekiler kaybetmişler. kırkta bir. Bak acaba bu kaybettiği davanın yerini, bak acaba bu kaybettiği davanın yerini Allah muhafaza imansız bir şekilde gitse, amelsiz bir şekilde gitse, bu kaybettiği davanın yerini bütün dünya saltanatı, bak, takip ettiği bütün dünya saltanatı o adama verilse doldurabilir mi? Tüm altın rezervleri senin olsa, tüm dolarlar senin olsa, tüm eurolar senin olsa kazanabilir misin? Doldurabilir mi? Dolduramaz. Onlar bu dünyada kaldı kardeş. Bak kaç kişi ölüyor? Görüyoruz. O kadar evi var, parkı var, arsası var, yurdu var. Ne oldu? Bir kefenle. Ya ama iman vesikasını elde etse, amelini ona göre düzeltse, bak ne kadar lüzumlu bir iş yapmış oluyor. Bak. İşte o davayı kazandıracak olan hizmetleri ve yüzde doksanına o davayı kaybettirmeyen harika bir dava vekilini o işte çalıştıran vazifeleri bırakıp ebedi dünyada kalacak gibi, bak ebedi dünyada kalacak gibi afaki malayaniyat ile iştigal etmek, böyle boş işlerle, siyaset cereyanlarıyla, moda cereyanlarıyla, eğlenceler peşinde iştigal etmek tam bir akılsızlık bildiğimizden biz Risale-i Nur şakirtleri her birimiz yüz derece aklımız ziyade olsa, olsa da ancak bu vazifeye sarf etmek lazımdır diye kanaatimiz var.
Yüce Rabbimiz okuduğumuz hakikatları en iyi bir şekilde anlayıp hayatına tatbik eden kullarından olabilmeyi bizlere nasip eylesin.